Sarıyer'de her taşın, her ağacın bir öyküsü var. Her köşesinde bir yaşanmışlık, bir anı. On yıldır Sarıyer'de yapılan her hizmet, Sarıyerli'nin ihtiyacına çözüm, feryadına bir yanıt, bir derdine deva oldu. Yeri geldi, küçük dokunuşlarla büyük mutluluklar yaşatıldı. Yeri geldi, bugün değeri milyonları bulan yatırımlar yapıldı. Hepsi Sarıyer için, hepsi Sarıyerli için. Semt ve yaşam evlerimiz, kültür merkezlerimiz, gündüz bakım evlerimiz, eğitimde fırsat eşitliği sağlayan ücretsiz Sarıyer Akademimiz, ücretsiz gençlik eğitim merkezleri SAGEM'lerimiz, yaşlı gündüz bakım evlerimiz, engel ailelerine ve çocuklarımıza bir arada yaşama eğitimi sunduğumuz EÇADEM'imiz. On yılda her yaştan herkes için yaşamın her alanında marka projeler ortaya çıkardık. Hazırladığımız her proje çocuklarımızın, gençlerimizin, bütün Sarıyerlilerin güven ve destekleriyle bir bir hayata geçti. En uzak tepelere uzanan ve uzağa yakın eden merdivenlerimiz, evlerimizi ve yaşamlarımızı güvende tutan istinat duvarlarımız, Sarıyer'in tarihinde ilk kez yapılan ve her birinin öyküsü olan onlarca proje, hepsi birbirimizi dinleme, anlama ve birlikte karar almanın bir sonucu. Birlikte çalışıyor, birlikte yapıyoruz. Kavgasız, gürültüsüz, ayırmadan, ayrıştırmadan sadece işimizi yapıyoruz. Ve inanıyoruz ki yeni dönemde de Sarıyerlilerin güveni ve desteğiyle yaşamı kolaylaştırmaya, gönüllere köprüler kurmaya devam edeceğiz. İyi günde, her günde biriz ve beraberiz. Çünkü biz sevgi büyüten kocaman bir aileyiz. Biz Sarıyer'iz.